Aldın gittin gönlümü, gözleri karalı kız. İnan ki hoş eyledin bağrı yaralı gönlüm. Çaldın gittin aklımı sarılışınla ansız. İnan ki şifa buldu bağrı yaralı gönlüm. Eski dosttan olur mu hiç düşman demişler bak. Öyle yanmış ki canım, durma güzel, sen de yak. Kaybolup giden yıllar saçıma düşürdü ak. Hüzünlere boğuldu bağrı yaralı gönlüm. Gönül borcun uğruna bağrın açıver gitsin. Az yanmadım, bir de sen kibrit çakıver gitsin. Mahzun durma ne olur, neşe saçıver gitsin. Hayal bulsun, şen olsun bağrı yaralı gönlüm. Hayal bulsun, şen olsun bağrı yaralı gönlüm. Teşekkür ederim.